G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın üçüncü işlem günündeyiz ve Euro dolar paritesinin bir nokta otuz altı yirmi beş ile bir nokta otuz yedi seviyeleri arasında bir hareket ettiğini gö- görmekteyiz. Özellikle de diğer enstrümanlara nazaran Euro dolar paritesinin daha sakin bir seyirde hareket ettiğini gözlüyoruz. Ee, özellikle ve özellikle Euro dolar paritesi için hatırlarsınız bir nokta otuz beş altmış desteğinin önemini ve bu destek noktası üzerinde yükseliş beklentilerimizi sürdüğünü geçtiğimiz haftalarda da ifade etmiştik. Euro dolar paritesi bu destekten sonra yukarı yönlü çıkışlarını sürdürüp bir otuz yedileri test ettikten sonra bugün de şu anda bir otuz altı otuz beş seviyelerinin hareketlerini sürdürmektedir ve şu anda karar aşamasındayız. Hem saatlik grafikte mor renkli dikkat ettiyseniz iki yüz saatlik hareketli ortalama bir otuz altı yirmi yediden geçiyor. Aynı zamanda da Ichimoku indikatöründe bulutun alt noktası. Yani kabataslak bir otuz altı yirmi beş desteğinin aslında gün içi düşüşlerin devam edip etmeyeceği, yeniden toparlanıp yukarı yönlü çıkıp çıkmayacağı konusunda bize önemli bir sinyal verecektir. Bugün bu yüzden de bugün bir otuz altı yirmi beş desteği gün içerisinde takip edilmesi gereken bir, e, seviyedir diyebiliriz. Genel anlamda baktığımızda özellikle Euro dolar paritesinin hem günlük hem de haftalık grafikte yükselen trendlerin, yani yükseliş trendlerinin devam ettiğini görebiliyoruz. Bu yüzden de satış işlemleri gerçekleştirmek için henüz erken olduğunu, e, gün içerisinde işlem yapan yatırımcılarımız için de muhakkak bir otuz altı yirmi beş desteğini takip etmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Sterlin dolarda da tıpkı Euro dolarda nasıl bir otuz beş altmış seviyesi önemli ise sterlin dolarda da bir nokta altmış üç otuz beş desteğinin de önemli olduğunu, e, daha önceki hareketlerden gözlemledik. Hatta, e, pazartesi günü bir altmış üç otuz beş desteği üzerinde yukarı yönlü hareketlerin de devam ettiğini görmüş olduk. bir altmış üç kırk beşlerden dönüş gerçekleştirmişti. Bu yüzden de, e, bir altmış üç otuz beş aslında orta vadeli önemli. Neden? Çünkü yükseliş trendi var. Yükseliş trendinde kanalının alt noktasıdır. Tabii ki bir altmış üç otuz beş, e, orta vadeli bir seviye olduğu için güne bakacak olursak bir altmış üç seksen beş karşımıza çıkmaktadır. bir altmış üç seksen beş desteği önemlidir. Eğer bir altmış üç seksen beş desteği üzerinde kalmayı başarırsa yeniden yukarı yönlü çıkışların devam etme ihtimali de güçlenecektir diyebiliriz. Kurda dün hatırlarsanız iki nokta on dokuz altmış civarlarının acaba kar realizasyonu olacak mı, tepki satışları gelecek mi sorusunun cevabını aramıştık bu noktada ki iki on sekizlere kadar gerileyerek bu düşüncemizin doğrulanmasına katkı sağladı.
Kur yine iki nokta on dokuz kırk seviyelerine doğru yukarı yönlü çıkışlarını sürdürdü. Bu süreçten sonra acaba kanal, e, bozulacak mı? Ne demiştik dün için? iki nokta on dokuz altmış ile iki nokta on beş yetmiş arasında bir bant aralığı var demiştik. İşte bugünkü hareketler aslında bu bandın devam edip etmeyeceği konusunda bize önemli bir sinyal verecektir. Genel anlamda baktığımızda rekor seviyemiz iki nokta on dokuz yetmişler. iki nokta on dokuz yetmiş direncinin geçilip geçilmeyeceğine bakalım. Eğer bu bariyer geçilmezse muhakkak tepki satışı gelecektir. Ancak bu gelse bile iki nokta on sekiz desteği günün en önemli desteğidir. Yani tepki satışlarının etkisini gösterebilmesi için iki on sekizin altına düşmesi gerekmektedir. Aksi takdirde bu düşüşler alış fırsatı olarak değerlendirilecektir işlemciler için. Yine ifade ediyoruz, iki nokta on dokuz yetmiş önemli. Bu direnç geçilirse yükselişler devam edecektir. Ancak bu bariyere dün de olduğu gibi bugün de takılırsa evet bir tepki satışı oluşacaktır. Ancak bu tepki satışının devamı için de iki nokta on sekizin muhakkak kırılması gerekmektedir diyebiliriz. Dolar yen paritesine geçtiğimizde özellikle Asya seansı sırasında hareketlerin daha net olduğunu gözlemledik. Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yüz dört nokta otuz dokuz seviyesi, e, tam bu noktada test edilen bir noktadır. E, Bollinger Bandı'nın alt kanal noktası olan yüz iki seksen beşlerden toparlandı. Yukarı yönlü çıkışlar gerçekleştirildi ve şu anda da yeni bir karar aşamasında olduğunu ifade edebiliriz. Bollinger Bandı'nın üst noktasına doğru çıkış gerçekleştirecek mi? Yoksa Bollinger Bandı'nın yeniden mi alt noktasına test edecek sorusunun cevabını aslında Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yüz dört nokta otuz dokuz seviyesi karar verecektir ve yapılacak günlük kapanışa göre de yukarı ya da alt nokta hedefleri tekrar yenileyebiliriz. Ancak şu bir gerçek ki R S I indikatörü de olası yukarı çıkışlar için önemli bir sinyal vermektedir. Özellikle Bollinger Bandı içerisinde bildiğimiz iki net hareket, çuval hareketi ve boru hareketi. Önceden çuval hareketini gerçekleştirdi. Sanki şu anda boru hareketi yapacakmış gibi, yani bir yatay trendde devam edecekmiş gibi bir görünüm söz konusu. Ama buna dikkat etmekte fayda var. Gün içi işlemciler yüz dört nokta yetmiş direncine dikkat etmesi gerekiyor. yüz dört nokta yetmiş direnci altında kaldığı müddetçe tepki satışları devam etmek isteyebilir. Ancak genel anlamda bugünün en kritik noktası şu anki bulunduğu yüz dört nokta otuz dokuz seviyesidir. Bu da Bollinger Bandı'nın orta noktası olarak karşımıza çıkmaktadır. Ham petrol fiyatlarına baktığımız üzere özellikle ham petrol fiyatlarının günlük kapanışlarına baktığımızda Salı gününkü kapanışın, e, iki yüz haftalık hareketli ortalama olan doksan iki elli ikinin altında, dünün kapanışının da iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde olduğunu ve bu yüzden de ham petrol fiyatlarının tam anlamıyla bir kararsızlık içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada bir günlük kapanışın yeterli olmadığını görebiliyoruz. O zaman iki gün üst üste kapanışlar bizim için önemlidir. Yani örnek verecek olursak dün, e, ham petrol fiyatları doksan iki elli iki yani iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde günlük kapanış yaptı. Eğer bugün de günlük kapanışını iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde yaparsa yukarı yönlü çıkışların devam etme ihtimali güçlenecektir. Eğer altında kapanış yaparsa yine bir kararsızlık içerisine girecektir. İşte bu yüzden de bu, ta-, bu şart sağlanmadığı takdirde haftalık kapanışa da bakmak önemlidir. Ancak teknik olarak şunu söyleyebiliriz, gün içerisinde doksan bir yetmiş beş desteği üzerinde yükseliş baskısı devam etmek isteyecektir. Ee, burada şunu da ifade etmek istiyorum. Haziran iki bin on ikiden itibaren yaklaşık sekiz defa iki yüz haftalık hareketli ortalama test edildi. Haftalık mumlarda baktığımızda ve bu testin sonrasında baktığımızda belirli bir spike'ların atıldığını, yani iki yüz haftalığın altına belirli bir iniş gerçekleştirdikten sonra tekrar yukarı yönlü çıkışlar gerçekleştirdiğini gözlemledik. Aynı sen-, e, senaryo tekrar gerçekleşecek mi sorusunun cevabını aramaktayız. O yüzden de bundan sonraki hareketler ham petrolün hareket, e, bundan sonraki seyri için önemlidir diyebiliriz. Gün içerisinde doksan bir yetmiş beş üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir. Altın ile ilgili, e, çok net bir şekilde haftanın ilk gününden itibaren uzun bir süredir düşüş trendinin etkinliğinden konuşmaktaydık ve bin iki yüz elli beş direncinin de ilk etapta önemli bir bariyer olduğunu, elli beş günlük hareketli ortalamadan olduğunu ifade etmiştik ve bin iki yüz elli beş dün itibariyle, dün akşam itibariyle test edildi ancak geçilemedi. Ve bu yüzden de satış baskısı oluştu. Şu anda bin iki yüz elli beş ile bin iki yüz otuz sekiz seviyeler arasında bir bant hareketi gerçekleştirmektedir. Özellikle düşüş trendinin devamı için bin iki yüz otuz sekiz diren-, e, desteğinin kırılması önemlidir diyebiliriz. Gerek günlük gerek haftalık grafikte baktığımızda, e, kanalın üst noktası bin iki yüz yetmiş ikiden geçtiğini zaten biliyoruz. Ancak bin iki yüz yetmiş iki öncesinde bin iki yüz elli beş, e, direncinin de önemli olduğunu ifade edebiliriz. Genel anlamda baktığımızda aşağı yönlü baskıların devam etmesi gerektiğini, bin iki yüz elli beş altında kaldığı müddetçe devam edeceğini ifade edebiliriz. Gün içi bin iki yüz otuz sekiz desteği kırılırsa satışlar hızlanabilir açıklamasını yapabiliriz. Genel anlamda, e, teknik olarak ifade edeceklerimiz bunlardan ibaret. Lütfen işlemlerinize stop loss kullanmayı ihmal etmeyelim ve muhakkak, e, altın analizinde de ifade ettiğim gibi trend yönünde işlemlerimize devam edelim. Herkese başarılı işlemler.